Tamamen.
Peki. Siz şimdi tematik bir parti <laughs> olmadığınızı sadece bütüne de baktığınızın altını çiziyorsunuz.
Tabii.
Yani doğal olan da bu zaten, bir taraftan bir parti olarak seçimlere de gireceksiniz önümüzdeki dönemlerde.
Evet. Hı hı.
Bunu planlıyorsunuz herhalde.
Hı hı.
Bu sistemle siz nasıl baş etmeyi öngörüyorsunuz? Baraj hala olduğu gibi duruyor. Geçen seçimlerde farklı yollarda denendi ama ve başarılı oldu bağımsız adaylar.
Evet. Zaten Türkiye'de Yeşiller Partisi'nin de diğer işte sisteme muhalif ya da sistemi ciddi biçimde eleştiren partilerin de çok fazla başarılı olamamasının ya da kurulamamasının, bizim de bu kadar gecikmemizin temel nedeni Türkiye'de siyasetin önünün tıkanması zaten. Siyasetin önünü tıkayan da doğrudan doğruya bu işte başta seçim barajı, yüksek seçim barajı, siyasi partiler yasasındaki engelleyici hükümler olmak üzere sistemin kendisinin artı insanların 12 Eylül sonrası siyasetten kopması, korkması, gerçekten siyasetin kirli bir şeymiş gibi algılanması, bir menfaat savaşıymış gibi algılanması.
Çeşitliliği.
Oysa dünyayı değiştirmenin yolu siyasettir. Biz bu yüzden bir Yeşiller Partisi kuruyoruz. Biz bütün bu hem geleceğimiz, dünyanın geleceği hem Türkiye'nin geleceğini tehdit eden bütün sorunların, bu işte çevre sorunları da olabilir, bütün siyaseti ilgilendiren bütün sorunların ancak sokakta siyaset yaparak, sadece mecliste de değil ama sokakta toplumsal hareketlerle birlikte aynı zamanda elbette mecliste de bunlara karşı konulması gerektiğini düşündüğümüz için parti kuruyoruz.
Bağımsız adaylar olarak meclise girmeyi başardı küçük partilerin temsilcileri.
Evet, bu önemli bir deneyimdi.
Baraja takılacak partilerin.
Bundan sonra da yapılabilecek şeyler ama tabii bizim asıl mücadelemizin öncelikle bu sistemin demokratikleşmesi, yani barajın kaldırılması, küçük partilere ya da bütün görüşlere, aslında küçük partilere değil bütün görüşlere özgürlük tanıyan, öncelik tanıyan bir siyasi yapının oluşmasını sağlamak lazım.
Bu talep çoktandır dile getiriliyor. Ama içeriden mi dışarıdan mı dile getirmek, hangisi daha çabuk çözüm getirecek?
Evet de tabii şu da var. Biz mesela biliyorsunuz genel başkansız bir parti kurma hedefiyle yola çıktık.
Ondan da söz edelim, evet. O da ilginçtir bu.
Tabii bizi diğer partilerden ayıran Almanya'daki ve tüm diğer yeşil partilerdeki aslında bütün yeşil partilerin ortak özelliğidir bu.
Almanya'daki örneğe benziyor.
Öncelikle eş sözcü sistemi, mutlaka en az biri kadın olmak üzere iki eş sözcünün tek kişinin çıkmaması, artı rotasyon ilkesiyle hiç kimsenin çok uzun süreler bir liderlik koltuğuna yapışmaması gibi bu Türkiye için çok daha önemli tabii. Çünkü biliyorsunuz liderlik bir türlü bırakılamayan bir koltuk haline geliyor. Bunlar bizim tüzüğümüzde kesinlikle net bir şekilde ifade edilmiş durumda. Artı kimse kimsenin başkanı değil bizim partide. Yani kimse kimsenin üstünde değil, kimse kimsenin başı değil. Herkes, bütün parti üyeleri yatay bir şekilde
Eşitler arasında birinci de yok yani.
sözcü var. Yani partinin politikalarını kamuoyuna aktarma görevi verilmiş, belli bir süre için verilmiş iki sözcü var. İşte bunlardan biri bu dönem benim, diğeri Bilge Contepe.
Ama bu görevde dediğim gibi diğer parti üyelerinin ya da diğer işte MYK üyelerinin vesairenin bunların konuşmadıkları, konuşmayacakları anlamına elbette gelmiyor ama bir başkanlık durumu bizde yok. Bu açıdan da aslında açık bir parti olduğunu söyleyebiliriz.
Peki küçük bir oluşumsunuz. Şimdi bir 40 kişi toplanıp partiyi kurmuş.
Evet, kurucu 40 kişi aslında.
Kurucu 40 kişi.
Evet.
Evet. Şimdi ilgilenenler sizle nasıl temasa geçebilir? Bunu soralım bir. İkincisi de siz kendinizi nasıl anlatacaksınız? Yani illa seçim dönemi gelmesini mi bekleyeceksiniz? Fikirlerinizi anlatmak için.
Hayır, aslında
Nasıl çalışacaksınız? Bu ikisine de isterseniz değinelim. Kapatalım.
şimdi biz tabii şu anki yapımızla Türkiye Yeşilleri'ydi bizim parti kurmadan önceki ismimiz, 6 yıldır çalışıyoruz. Yani biz hem parti kuruluş çalışmalarını yürütüyoruz hem de bir toplumsal siyasi hareket olarak zaten sürdürüyoruz çalışmalarımızı. Bunun en çok en yoğun kampanya yaptığımız alanlardan bir tanesi örneğin küresel ısınma meselesiydi, iklim değişikliği meselesiydi. Türkiye Kyoto'yu imzala imza kampanyasını 170 bin imza toplayıp bunları meclise götüren biziz. Çeşitli mitinglerde vesairelerde çok yoğun biçimde yer aldık. Her alanda, ağırlıklı olarak yine ekoloji olmak üzere her alanda yer aldık. Dolayısıyla biz hani çok küçük bir grup da değiliz, çok yeni bir araya gelmiş bir grup da değiliz. Sadece partileşme biraz daha şey oldu, sağlam adımlarla <laughs> olması açısından bu döneme kaldı açıkçası. Bizimle tabii internetten çok rahatlıkla iletişime geçilebilir. Yeşiller.org adresinden. Evet, yeşiller.org adresinden ve işte telefonlar vesaireler internet adresinde bulunabilir.
Yeşiller.org adresinden. Hepsi orada var.
Şimdi tabii partinin yeni kurulduğu için örgütlenme çalışmalarının hızlanacağı bir dönem. Hem çeşitli yerlerde işte başta İstanbul, İzmir vesaire olmak üzere örgütlerin kurulacağı bir dönem. Ama kısa bir süre sonra daha çok sesimizin duyulacağını söyleyebilirim.
Yaygın bir örgütlenme söz konusu olabilecek mi şu an itibariyle?
Şimdi ne kadar yaygın olacağını şu anda ben de söyleyemem ama böyle çok tek bir İstanbul'a, İzmir'e sınırlı bir örgütlenme olmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim.
Faaliyet. Şunu sorayım son olarak. Sizin bugüne kadar ortaya çıkan ve parti programlarında da bir başlık olarak çevreye yer veren partilerden, iktidardan, muhalefetten farklı ve çok önemli dediğiniz ne gibi farklı çözüm önerileriniz var? Özellikle yeşil politika ile ilgili olarak.
Hı hı. Valla şu anda iktidardaki parti de muhalefet partisi de herhangi bir konuda bir politikaya sahip değil zaten. Yani AKP zaten örneğin küresel ısınmanın var olduğunu ve bunda payı olduğunu bile daha yeni yeni kabul etmek üzere, daha imzalamadılar bile Kyoto'yu.
CHP mecliste Kyoto'nun imzalanmasına muhalefet etmek gibi garip bir pozisyon aldı. Yani sadece bunu bir gösterge olarak kullanıyorum. Yoksa diğer konularda politikaları olduğu anlamına gelmiyor. Gerçekten bizim politikalarımız, yani ekolojiyle ilgili konularda, işte enerji politikalarında, özellikle tarım politikalarında ve bütün doğanın korunması gibi konularda biz şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki gerçek anlamda politika üreten bu alanlarda tek siyasi parti durumundayız şu anda. Yani siyasi parti kurmadan önce de bir hareket olarak da böyleydik zaten. Çünkü bu konuları hem bilmedikleri ama bilmemekten de çok önemsemedikleri ve öneminin farkına varmadıkları için diğer siyasi partilerin bu konuda herhangi bir şey yapmadıklarını ve yapmalarının da pek mümkün olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bunda Yeşiller Partisi dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de herhalde en çok sözü veya sesi çıkacak parti olacak.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza geldiğiniz için. Sizleri tanımış olduk. Hayırlı olsun diyoruz tekrar ve bu Yeşiller Partisi çok uzun soluklu olsun bu sefer.
Teşekkür ederim.
Başka ülkelerde iktidara ortak bile olan Yeşiller var.
Tabii. Yani dünyada %5, 8, 10 civarında oyu olan bir yeşil partidir Yeşil Parti.
Evet.
Türkiye'de de siyasi sistemin açılması çok rahatlıkla bunu sağlayacak diye düşünüyorum. Ama önce tabii şu tıkanmış sistemi çözmek için gerçek anlamda demokratikleşme için adım atmak lazım.
Peki Ümit Şahin, çok teşekkürler tekrar yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
24 Artı'da Yeşiller Partisi'ne yeni bir partimiz daha oldu. Onu konuştuk. Eş sözcü Ümit Şahin'le. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Yarın tekrar bir arada olacağız. Hoşçakalın.